Sinetech'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber elimde kutusunu gördüğünüz Acer'ın özellikle ofis kullanımına ya da işte grafikle alakalı iş yapmayan öğrencilerin de işine yarayabilecek, günlük kullanımda işimizi fazlasıyla görebilecek bir dizüstü bilgisayara bakacağız. Bu bilgisayarın üzerinde 13. nesil bir i5 işlemci var. 16 GB'lık DDR5 bellekle geliyor ve 500 GB'lık da M.2 formunda bir SSD'si var. Tabii ki bilgisayarın üzerinde ikinci bir RAM yuvası var mı ya da iki RAM yuvası var ve ikisi de dolu mu? Onları birazdan kasayı kaldırarak kontrol edeceğiz. Ayrıca hani bu tarz bir bilgisayarda yeterli olabilir ama ikinci bir disk yuvası varsa da onu da az sonra görmeye çalışacağız. Ayrıca kutudan neler çıkıyor, bilgisayarın kasası nasıl, özellikle klavyesinde bir ışıklandırma var merak ediyorum. Hepsini birazdan bu videoda göreceksiniz. Bu bir oyun bilgisayarı olmadığı için çok fazla bir performans testi yapmayacağım ama üzerindeki diskin hızına bakacağız. Tamam, çok yoğun ve güçlü uygulamalar kullanılmayacak ama yine de soğutma sistemine mutlaka test etmek istiyorum. Yani yüksek performans gerektiren işlerde eğer ki belli bir derecede soğuyabiliyorsa, işlemci fren yapmıyorsa da tercih edebileceğiniz bilgisayarlardan bir tanesi. Acer'ın Aspire Go serisinde olan bu bilgisayarda 15.6 inçlik bir IPS ekran var. Bu da güzel özelliklerden bir tanesi. Zaten IPS bir ekran kullandıktan sonra normal LCD ekranla dönüş yapmak istemiyorsunuz. Bu noktada tercih edeceğiniz bilgisayarlarda ne amaçla kullanırsanız kullanın mutlaka minimum seviyeniz IPS ekran olmalı. Yine bu bir performans bilgisayarı değil. O yüzden ekranın tazeleme hızı da çok önemli değil belki. Kasa olarak da ben fotoğraflarına baktım. İnce bir kasa gibi gözüküyor. Birazdan biz de zaten bilgisayarı açarak buna bakmaya çalışacağız. İnceliğin getirdiği dezavantajlardan bir tanesi de üzerinde bir gigabit ya da herhangi bir şekilde bir Ethernet portu olmaması. Yılbaşı indirimlerinde 20.000 liranın altında bu bilgisayarı bulmaya çalışmamız lazım. Maalesef her şeyin fiyatı çok yükseldi. Şu an 21.000 liralar civarında satılıyor ama şimdi giriş çok fazla uzatmak istemiyorum. Kutuyu açalım ve kutudan neler çıkıyor göz attıktan sonra alt kapağı kaldıralım ve genişleme olanaklarını görmeye çalışalım. Kutudan çıkanları masamın üstüne koydum. Bir güzel haber. Şarj aletinin ucu tip C arkadaşlar. Bu da bize eğer uyumlu bir şarj aleti kullanabilirsek herhangi bir tip C uclu cihazda bu bilgisayarı şarj edebileceğimizi gösteriyor. Şöyle oldukça minik de bir şarj adaptörümüz var. Güç ucu ise klasik üçlü laptop ucu. Bazı böyle kitapçıklar ve dokümanlar var. Şurada da bir zarf var. Zarfın içinde de şöyle baktığım zaman herhangi bir şey yok. Ayrıca şöyle her bilgisayarın içinde olduğu gibi bunun içinden de şöyle hem cihazı anlatan, üzerindeki portları anlatan hem de basit bilgiler veren böyle kitapçıklar ve bazı broşürler var. Şöyle bir zarf da var. Zarfın içine baktığım zaman herhangi bir şekilde bir flash bellek vesaire olmadığını görüyorum. Artık üreticilerin bu cihazların kutularına mutlaka flash bellek bence koyması gerekiyor. En azından sürücüler o flash belleğin içinde olursa herkesin çok işine yarayacaktır.
Tabii ki bilgisayarın kendisi. Plastik bir kasamız var. Birazdan kasa detaylarına bakacağız. Şuradaki touchpad'in oldukça büyük olduğunu görüyorum ve ilk dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi de nümerik klavyemiz de burada mevcut. Etiketleri bence hemen sökmek lazım. Burada tabii ki karar size ait. Şimdi ben bilgisayarın alt kapağını açacağım. Tamam, bu bir ofis bilgisayarı ama yine de genişleme olanaklarını görmek istiyorum. Acer'ların alt kapağını açarken mutlaka servisle görüşün. Servis garanti dışı kalacağını söylüyor ama şöyle size vidaları göstereyim. Herhangi bir yerinde bir etiket vesaire yok. Yani aslında sizin bu bilgisayarın alt kapağını açtığınıza dair iddia edebilecekleri bir şey yok. Şimdi içine bakacağız. Eğer bilgisayarınızı upgrade etmek isterseniz, içine bir şeyler eklemek isterseniz mutlaka önce servise danışın. Bir de şuna dikkat etmelisiniz. Hangi vidayı nereden söktüğünüzü mutlaka not alın. Vida boyları farklı olabilir. Onu da vidaları çıkarana kadar tabii ki göremeyeceğiz. Eğer ki mesela şuradan uzun vida çıktı, buradan kısa vida çıktı. Uzun vidayı kısa vida çıkan yere takmaya çalışırsanız üst taraftaki kasaya zarar verebilirsiniz. Bütün tornavida setlerimi Dubai'ye götürdüğüm için böyle minik tornavidalarla bilgisayarın alt kapağını açmaya çalışıyorum. Bütün vidaları çıkardım. Vida boyları aynı. Ve yine her videoda söylüyorum arkadaşlar, böyle bir plastik penanız olması lazım ki kasaya zarar vermeyin. Şimdi ben burayı plastik penayla değil şöyle bir tornavidayla açmaya çalışırsam kasa zedelenecektir. Yapacağınız şey şu. Şöyle bir işlem yapıyorum. Küçük bir boşluk elde ediyorum. Penamı sokuyorum. Şöyle sağa sola yapa yapa penamı ilerletiyorum. Bu da çok fazla güç harcamadan ve kasaya zarar vermeden alt kapağı çıkarmamı sağlıyor. Tabii ki bu bir oyun bilgisayarı olmadığı için bir ofis bilgisayarına göre beklediğimiz bir manzarayla karşı karşıyayız. Oldukça çok yer kaplayan bir bataryamız var. Tabii ki bataryanın bize ne kadar süre sağladığını kullandıktan sonra göreceğiz. Yani buradaki yazan değerden ziyade bilgisayarı kullanarak gerçek hayatta nelerle karşılaşacağımızı görmek daha doğru. Herkesin çünkü kullanım senaryosu farklı olabilir. Oldukça küçük bir anakartımız var. Böyle tablet anakartı boyutlarında. M.2 SSD'miz burada. 500 GB'lık bir M.2 SSD'miz var. Onun hızına bakacağız. Tek bir tane soğutma ve tekli bir bakır boru yeterli görülmüş. Zaten harici bir ekran kartı olmadığı için yine yeterli olacaktır. Burada Wi-Fi kartımız var. Yine sökülüp takılabilir şekilde konmuş. Bu yuvaya uyumlu daha hızlı Wi-Fi kartlarını bunu sökerek kullanabilirsiniz. Bu yuva uzun zamandır değişmedi. Yine değişmeyecektir. İhtiyaç duyarsanız o şekilde bir kullanım sağlayabilirsiniz. RAM'lerin üstü de böyle bir metal kapakla kapatılmış. Bir güzel haber ki burada Acer'ı her zaman takdir etmişimdir. Bu tip konularda pek çok markadan farklı davranıyorlar. İki tane RAM yuvamız var ve bir tanesi boş. Üzerinde tek bir tane DDR5 16 GB bellek var.
Tamam, bu bir ofis bilgisayarı ama sonuçta kodlama için kullanıyor olabilirsiniz. Matematiksel işlemler gerektiren yüksek RAM ihtiyacına sahip uygulamalar kullanıyor olabilirsiniz. Yanına hemen bir tane daha 16 GB takarak herhangi bir ekstra masraf yapmadan, içinden herhangi bir parçayı satmak zorunda kalmadan bilgisayarınızı 32 GB olarak kullanabilirsiniz. Bu gerçekten güzel olmuş ve alt kapağı açmaya değecek bir özellik. Şimdi kasayı kapatalım ve makinenin dış kasasını inceleyelim. Bilgisayarın sol tarafında iki tane tip C portumuz var arkadaşlar. Bunlardan birincisi şarj için kullanılıyor. İkincisi ise bir USB giriş gibi kullanabiliyorsunuz. Hemen yanında bir tane HDMI, bir tane de USB tip A'mız var. Bilgisayarın arka tarafında şöyle küçük de olsa bir havalandırma ızgarası var. Arka tarafta başka bir giriş çıkış mevcut değil. Bilgisayarın sağ tarafında ise bir tane Kensington kilidi, bir tane tip A, bir tane de hem kulaklık hem de mikrofonu aynı anda destekleyen 3.5 mm'lik bir jack var. Ayrıca burada güçle alakalı ledleri de görebilirsiniz. Mavi led bilgisayarın açık olduğunu gösteriyor. Diğeri ise bilgisayarın şarja takılı olduğunu gösteriyor. Bilgisayar şarj olurken bu led'i turuncu görüyorsunuz ama %100 şarj olduğunda bu led maviye dönüyor. Bilgisayarın kasası bu şekilde. Maalesef klavyede ışıklandırma yok. Artık bu devirde bence bütün bilgisayarların klavyesinde en azından düz beyaz renk bir ışıklandırma olması gerekirdi. Ekranın görüntüsü bence gayet güzel. Ekranı size elimden geldiğince göstermeye çalışacağım ama tabii ki buradaki görüntüyü kameraya aktarmak oldukça zor. Ama şu an renkler bence gayet güzel gözüküyor. Siyah testimiz bu şekilde. Beyaz testimiz şu an ekrandaki rengin kırmızı olması gerekirdi ama hem kamerada hem de benim gözümle gördüğüm kadarıyla ekrandaki renk turuncu. Yeşil renkte herhangi bir problem gözükmüyor ama yine açık yeşil bir görüntü var. Kamerada daha koyu gözüküyor ancak net bir şekilde söyleyebilirim. Ekranda gördüğüm şey daha açık bir yeşil. Mavi oldukça güzel gözüküyor. Renk aralıkları da yine fena değil. Siyahtan beyaza geçişse bu şekilde. Bence gayet güzel. Keskinlik testi düşündüğümden daha iyi. Şu an yaklaşık 40-45 santim mesafeden ekrandaki yazıları çok rahat bir şekilde okuyabiliyorum. Kamerada size gösteremiyorum ama ekrana kenarlardan baktığımda görüntüde kayıp yaşanmıyor. Kameraya en zor aktarılan görüntü bu tabii ki gama testi. Sizin videoda gördüklerinizi ben ekrana baktığım zaman görmüyorum. BIOS arayüzü de bu şekilde ve BIOS'a girmek için F2 tuşunu kullanabiliyorsunuz. BIOS'ta fare kullanımı mümkün. Tabii ki klavyedeki tuşlarla da BIOS ayarlarını yapabilirsiniz.
Bilgisayarın sol tarafında iki tane tip C port olduğunu söylemiştim. Bu tip C portlarının ikisi de şarj ediyor olabilir. İkisi de USB olarak çalışıyor olabilir. Şimdi size onu göstermek istiyorum. Beraberce test edeceğiz. Ben de ilk defa deniyorum. Öncelikle şöyle bir USB hub'ım var. Ucu tip C. Tip C'ye bağladığım zaman üzerine takılı olan USB belleği görecek mi merak ediyorum. Siz de gördünüz, ekranın sağ alt köşesinde bu flash belleği gördüğüne dair bir ibare belirdi. Demek ki bu port USB olarak çalışıyor. Şimdi diğerini deneyeceğim. Aynı şekilde diğer portta da yine USB hub'ımı ve ona bağlı olan flash belleğimi gördü. Demek ki iki portu da USB tip C port olarak kullanabiliyor. Şimdi hangisi şarj ediyor onu görmeye çalışalım. Öncelikle şarj aletini dıştaki porta takıyorum. Şarj olduğuna dair ibare belirdi. Şimdi söküyorum. Bakın o ibare gitti. Şimdi ikinci porta takıyorum. Yine şarj olma işareti belirdi. Bu da bana şunu gösteriyor. Bu bilgisayarın üzerindeki iki tip C portu da hem şarj etmek için hem de USB cihazlara bağlamak için uygun. Tabii ki ilk yaptığımız testlerden bir tanesi olarak üzerinde gelen M.2 SSD'nin hızını ölçeceğim. Testi başlatıyorum. Test bitmek üzere ama sonuçlar gayet güzel. 4794 MB bölü saniye okuma ki ilk değer biliyorsunuz fabrika değerleri ve 3491 MB bölü saniyelik yazma hızı bu tarz bütçe uzaklı ve ofis hedefli bilgisayar için bence gayet iyi. Üstelik bu testleri yaparken diski tamamen durdurmadığını da unutmayın. Yani arka planda Windows bir şeyler yapmaya devam ediyor. Ona rağmen bu skorlar gayet güzel. Şimdi sırada Geekbench 6 testi var. Öncelikle işlemci testi. İşlemci testimiz sona erdi. Intel Core i5 1334U işlemcimiz tek çekirdekte 2372, çoklu çekirdekte ise 7959 puan aldı. Puan detayları burada. Siz de bu skorları Geekbench 6'daki diğer işlemci skorlarıyla karşılaştırarak bu işlemcinin gücünü izleyebilir ve karar vermenizde yardımcı olmasını sağlayabilirsiniz. Şimdi sırada ekran kartı testi var. Biliyorsunuz harici bir ekran kartı yok. İşlemcinin üzerindeki Iris Xe Graphics ekran kartının testini başlattım. Bakalım nasıl bir skor alacak. Ekran kartı testimiz de sona erdi. Geekbench 6'da OpenCL skorumuz 12.201 çıktı. Yine detayları aşağıda görebilirsiniz. Şimdi bilgisayarın soğutmasıyla alakalı fikir elde etmeye çalışacağız. Bunun için Furmark'ın CPU Burner'ını kullanacağım. Furmark CPU Burner hemen başlatayım.
İşlemcinin üzerindeki toplam 12 çekirdeğin tamamını bakın şurada grafikte göreceksiniz. %100 hızla çalışmaya zorlayarak bilgisayarın ısınıp ısınmadığına bakacak. Şuradaki grafiği takip ederseniz bakın %100'e çıkarken bazı sorunlar yaşıyor. Hatta bir an çok ciddi bir fren yaptı. Şimdi tekrar %100'e çıktı, tekrar düştü. Bunun sebebi şurada takip edeceğiniz işlemcinin sıcaklığı arkadaşlar. Az önce 92 dereceyi görmüştü. Bakın şu an 73 derece oldu ve asla %100 kullanımı yakalayamıyoruz. Bu da bize şunu gösteriyor. Aslında işlemcinin soğutması tam yükte çalışmaya müsait değil. Hani zaten bu bilgisayarlar tam yükte çalışmak için üretilmiyor ama soğutmada ciddi bir şekilde yetersizlikten bahsedebiliriz. Üstelik hız olarak da tam hıza asla ulaşamadı. Bu işlemci 4.6 GHz'e kadar çıkabilen bir işlemci. Yani teknik özelliklerinde bu şekilde yazıyor ama 3.77 GHz hızlar civarında çalışırken buna rağmen %100 kullanıma ulaşamıyoruz. Bunun sebebi az önce söyledim. İşlemci gerçekten ısınıyor. Soğutma sistemi ona yetişemiyor. Zaten soğutma sisteminin sesi bile gelmiyor. Hani mikrofona bir fan sesi geliyor olabilir. O kayıt aldım diğer bilgisayardan gelen ses. Testteki bilgisayarın fanlarından neredeyse hiç ses gelmiyor. Çünkü çok küçük fan kullanılmış ve tam güçte çalıştırmak için müsait değil. Testi sonlandırıyorum. Bakın sıcaklıklar hemen düşecek ki zaten çok fazla ısınmasına fırsat vermeden bilgisayar otomatik olarak fren yapıyordu. Şu an hem işlemci kullanımımız %1'lere düştü hem de işlemcinin çekirdek hızı oldukça yavaşlatıldı. Şimdi benzer bir testi ekran kartını test edecek şekilde çalıştırdım. Şurada ekran kartının yükünü görebilirsiniz. Burada daha kolay bir şekilde %100'leri bulabiliyor. Ekran kartının yani işlemci üzerindeki ekran çipinin sıcaklığı şu an 68 derece. Ekran kartının gücü ise gördüğünüz gibi sadece 14 Watt. Zaten bir ekran kartı performansı beklemiyoruz ama yine de bir işlemci üzerindeki ekran kartına göre 17 FPS bazı baz oyunları oynayabileceğimizi gösteriyor. Yani basit grafikleri oyunları bu bilgisayar üzerindeki işlemciyle oynayabilirsiniz. Biz burada 5-6 FPS veren işlemciler dahi görmüştük. Yani kısaca şunu söyleyebiliriz. İşlemciyi soğutamayan bu sistem, bu soğutma sistemi ekran kartını soğutmakta pek bir sorun yaşamıyor. Şuradaki grafikten takip edebilirsiniz. Ekran kartı çok da fazla fren yapmadan en fazla 99-98'lere düştüğünü görüyorsunuz. Belli bir kararlılıkla çalışmaya devam ediyor. Ekranda bu görüntü varken de yavaş yavaş videoyu kapatmak istiyorum. İşlemci fren yapması aslında bu tarz bir bilgisayarın amaçlarını gerçekleştiremeyeceği anlamına gelmiyor. Bunu bir ofis bilgisayarı ya da işte okula götürüp not alacağınız bir bilgisayar olarak düşünürseniz Üzerindeki işlemci aslında bunun için gayet yeterli. Grafik ya da matematik işlemler yapmaya kalktığınızda işlemciye çok fazla yük bindirdiğinizde fren yapması olası. Çünkü soğutma sistemi böyle bir senaryo üzerine planlanmamış. Günlük standart kullanım, yani ofis uygulama açılır, Word açılır, Excel açılır, internette surf yapılır, film veya dizi izlenir. Bunları rahat bir şekilde yapabilecek bir bilgisayar. İşte bu noktada da uygun fiyatlarda bulursanız tercih edebileceğiniz bilgisayar, çünkü ekranı fena değil. Tamam, klavyesinde ışıklandırma yok ama tekrar söylüyorum, bütçe aralığında değerlendirmek lazım. Tam boy klavyesi, nümerik kısmı düşünüldüğünde muhasebe ofisleri kullanabilir, iş yerleri kullanabilir. Hafif bir bilgisayar, ince bir bilgisayar çantanıza atarak okula da götürebilirsiniz. Pilini test etmedim ama muhtemelen 5-6 saat enerji tasarrufu modundayken rahat bir şekilde çalışacaktır. Ve en büyük artılarından bir tanesi de üzerinde tip C bir şarj yuvası olması, telefonunuzun şarjıyla dahi bu bilgisayarı şarj edebileceğiniz anlamına geliyor. Peki siz bu tarz bir bilgisayar almayı düşünürseniz sizin kriterleriniz nelerdir? Bu bilgisayarı tercih eder misiniz ya da bu bilgisayara gerek yok, bakın şöyle bir bilgisayar var diyerek önereceğiniz başka bir cihaz olur mu? Hepsini lütfen aşağıda yorumlara yazın. Kanalı desteklemek için abone olmayı, videoları beğenmeyi, arkadaşlarınızı davet etmeyi ve foruma gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.